Herkese merhabalar. Bu videoda engelli KPSS sınavına girerken nelere dikkat etmek lazım, nasıl başvuru yapılır, bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, engelli KPSS sınavı ya da diğer adıyla, kısaltmasıyla EKPSS sınavına girmek için Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne gitmeniz, oradaki işlemleri tamamlamanız gerekiyor. Yani ön kabul ve taahhüt belgesi adı verilen bir belgeyi almanız gerekiyor. Buraya gittiğimizde bizden diplomamızın aslını ya da aslı gibidir şeklinde bir nüshasını, fotokopisini, nüfus cüzdanımızın fotokopisini ve bununla birlikte sağlık raporumuzun bir fotokopisiyle aslını götürmemizi istiyorlar. Fotokopilerini kendileri alıyor. Daha sonra orada bir imza alıp sizden istediğiniz evrağı veriyor. Ön kabul ve taahhüt belgesini size veriyorlar. Ardından ÖSYM bürolarına gidiyorsunuz. Eğer internetten bakarsanız ÖSYM bürolarını görebilirsiniz. Ancak benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Listede yer almayan ÖSYM başvuru merkezinin bilgisine ulaştım Aile Sosyal Politikalarda. Yani siz de Aile Sosyal Politikalara gittiğiniz zaman hangi merkezlere başvuracağınızı bulunduğunuz ilde sorarak öğrenebilirsiniz. Bu arada Aile Sosyal Politikalara gittikten hemen sonra ÖSYM başvuru merkezine gittiğinizde orada bir işlem yapıyorlar. Yaptıkları işlem karşılığında 15 lira ücret talep ediyorlar. Ardından telefon bankacılığı üzerinden, bankanızın mobil uygulaması üzerinden ödemeler kısmına geliyorsunuz. Ödemeler kısmında ÖSYM'yi aratıyorsunuz. Karşınıza çıkan bağlantıya tıkladıktan sonra engelli KPSS seçeneğini görüyorsunuz. Oradan da ücretini yatırdıktan sonra ki 45 lira işlemleri tamamlamış oluyorsunuz. Size verilen bir şifre var. ÖSYM merkezinin vermiş olduğu. ÖSYM'nin aday sitesine, sayfasına girebilmenizi sağlayan bir şifre. Bu şifreyi giriyorsunuz ve yeni bir şifre alıyorsunuz. Ondan sonra artık herkes gibi engelli KPSS ekranını böylece görebiliyorsunuz. Bu anlattıklarım engelli KPSS sınavına ilk defa girenler için geçerli. Yani internet üzerinden başvuru yapamazsınız. Mutlaka önce Aile Sosyal Politikalara, ardından ÖSYM merkezine gideceksiniz. Onlar sizin adınıza bu işlemleri gerçekleştirecekler. Eğer verdikleri şifreyi kaybederseniz ya da belirli bir süre içerisinde girmezseniz yeniden 15 lira vererek ÖSYM merkezine gitmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, sınava girecek olan aday arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi sonuçlar alır, istediğiniz gibi atamalarınız gerçekleşir. İzlediğiniz için teşekkürler.